Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte Tavla Pop It oynayacağız. İlk başta sizlere oyunu tanıtacağım. Ee, iki tane zar çıkıyor içinden. Ee, iki zarı da atıyoruz. Attım mesela dört üç daha yedi çıktı. Ee, kim attıysa o yedi tane baloncuk patlatıyor. Sonra diğer kişiye geçiyor. Diğer kişi de attı. Ona da altı çıktı. Böyle böyle e, en son bütün hepsini patlatan kazanıyor. Bütün hepsini derken mesela bu taraftaki bunların hepsini ve şu üçünü patlatınca, diğer taraftaki de bunların hepsini ve şu üçünü patlatınca oyunu kazanmış oluyor. Ee, babam da burada.
Merhaba.
Onunla birlikte oynayacağız. Şöyle.
Tabii en son oyunda kazanan kişi de bu patlama sesi olan tarafı kullanarak bütün hepsini kendini patlatma hakkı elde ediyor, değil mi Dora?
Evet.
Tabii ki ben daha önceki challenge'larda çok şanslıydım Dora'ya karşı.
Şöyle.
Bu sefer de şansımın yerinde olacağına inanıyorum. Bakalım kim kazanacak göreceğiz.
İlk başta ben başlayayım.
Evet, küçükler başlasın.
Atıyorum on.
altı, dört, on. altı, beş, on bir. iki, dokuz, on, on bir.
Atıyorum beş. dört, beş.
Aslında başlamak için de bir zar atmak gerekiyor. Çünkü başlayan biraz daha şanslı oluyor bence. O büyük zar attığı zaman en son kişiye şans kalmadan bitirebiliyor. beş, dört daha dokuz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Benim parmaklarım pek girmiyor. O yüzden biraz zor patlatıyorum.
beş. Yine beş çıktı. Hep beş çıktı.
Bana büyük geliyor. Tabii şu kenarlara gittiği zaman saymıyoruz herhalde, değil mi Dora?
Evet. Şu ortada.
Ortaya denk gelmesi. dört, iki daha altı. iki, dört, altı.
Babam hep böyle oyunlarda genelde şanslı oluyor. Ben hiç şanslı olamıyorum.
Evet, Dora küçük atmaya devam ettiği için. Evet, dışarı geldiği zaman ben kabul etmiyorum. üç, üç daha altı. bir, iki, üç, altı. Bu arada mutfaktan sesler geliyor. beş, iki daha yedi. Tabii biz tam her zaman video çektiğimiz zaman annemiz <laughs> mutlaka bir ses çıkartıyor. Bize de bir gülme krizi alıyor. Kusura bakmayın. Dora kendine gel hemen çabuk. En son bende kalmıştı. Attığım dört, iki daha altı. iki, dört, altı. Dora sıra sende.
Evet. Şimdi ben de bir daha atayım.
Oo, büyük gelmişti. İyi ki de yamuk geldi.
<laughs>
beş, dört, dokuz. Sayarak oyna da en azından görelim kaç yaptığını da bilelim hepimiz.
Tamam.
dört, bir, beş. iki, dört, beş.
Hemen hemen aynı gidiyoruz ama
Aynı gidiyoruz. İşte her zaman aha beş, dört.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Evet, şimdi büyük atan büyük ihtimalle kazanacak tabii ki. beş, bir, bir, iki, üç, dört, beş, bir. Evet, Dora'nın şansı fazla şu anda.
Şimdi ben de.
Tabii büyük atabilirse şansına. Heyecandan tabii atamıyor şu anda. <laughs> Bayağı bir heyecanlandı. dört, iki, altı.
Ah, üç tane kaldı.
Evet, şimdi ben büyük atarsam benim bile kazanma ihtimalim var. iki, bir. En kötü zarı attım yani. iki, bir. Gülme Dora. Şimdi belki sen de küçük atacaksın.
üç, üç ve üstü gelir.
bir bir atacaksın belki. Hadi bir bir. Belki de bir bir atacak ama çok zor bir ihtimal. Evet, heyecandan zaten kutuyu denk getiremiyor Dora.
Hayır.
Ya bu challenge'larda hep ben kazandığım için hala atamıyor heyecandan. Babasını yenmek ona büyük gurur verecek.
Evet.
üç iki.
üç ve zaten bunlar da babamın olduğu için
Evet, o yüzden şunları da ben tamamlayayım. Dora kazandı. Dora kazandığı için de popitleri patlatma hakkı Dora'nın.
atabilirim.
Bir duyalım bakalım seslerini.
Güzel bir A S M R yapalım.
Arada ben de patlatabilir miyim buradan?
Bu orta kısmı çok güzel oluyor.
Dora, seni tebrik ediyorum.
Evet.
Bunun mutlaka bir rövanşı olacak.
<laughs> Evet.
Rövanşında bakalım kim kazanacak. Rövanşını çekmemizi isterseniz bol bol beğenin bence.
Evet, fazla beğeni, beğeni gelirse rövanşında çekeriz. Ee, oyun bu şekildeydi. Umarım evet.
Zarları da buraya bırakalım.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Tebrik ederim.
Görüşürüz.